Spinal musküler atrofi, halk arasında S M A olarak bilinen, omurilikteki sinirlerin haraplanmasına bağlı kaslarda güçsüzlük ve zayıflıkla devam eden bir hastalıktır. Genetik olarak on binde bir olarak görülür. Çocuklar doğumdan itibaren bir zayıflıkla emme refleksinin kaybolması, baş tutamama ve giderek zorlaşan hareketlerle dikkat çekerler. S M A hastalığı karşımıza üç tip olarak çıkmaktadır. Tip bir çok ağır klinik bulgular seyrederken tip iki ve tip üçlerde daha hafif bulgularla karşılaşmaktayız. Doğum sonrası rehabilitasyon ve çok disiplinli yaklaşım hastalık için olmazsa olmazdır. Tedavinin planlanmasında pozisyonlama, rehabilitasyon programlarının uygulanması ve sonrasında klinik ve medikal tedavilerle devam edilmesi önemlidir. Günümüzde genetik tedaviler ön plana çıkmıştır ve başarılı sonuçlar elde edilmektedir. Bizim açımızdan ortopedik yaklaşımlarda özellikle omurga problemleri ve kalça çıkıkları karşımıza gelmektedir. Tedavide omurganın düzeltilmesi ve kalça çıkığının engellenmesi bizim için tedavinin birinci basamağıdır. Ancak bu çocuklarda önlenemeyen omurga eğriliklerinin cerrahi olarak düzeltilmesi hastaya çok önemli bir konfor sağlamaktadır ve akciğer kapasitesini artırmaktadır. Kalça çıkıklarındaki cerrahiler ve kalçanın yerinde tutulması çocuğun hareketlerinin kazanılması için son derece önem kazanmıştır. Ayaklar ve dizlerdeki gevşeklikleri ortezle tedavi ederek bu çocukların yürümesinin sağlanması, hareket kabiliyetlerinin artırılması bizim açımızdan son derece önemlidir. Bu çocuklarda hareket kayıpları, kaslardaki zayıflıklar, yutma ve solunum güçlükleri karşımıza çıkmaktadır. Ortopedik açıdan tedavilerin planlanması ve korunması ileride oluşacak hastalıkların ve ciddi sorunların önüne geçebilmektedir. Ortopediatri Çocuk Ortopedi Akademisi'nde artan sıklıkta S M A hastalarını görmekteyiz. Sevinerek söylemeliyiz ki bu çocukları uzun yaşam sürelerinin olması ve bunun sağlanması bizi mutlu etmektedir. Kalça çıkığı ve omurga tedavilerinde anestezi risklerinin artık ortadan kaldırılması ve çok e, güvenli cerrahilerle birlikte artık bu çocukları tedavi ederek hayata kazandırmaktayız.